Arkadaşlar merhabalar. Kimyasal denge ikinci bölümle beraberiz. Bu derste de denge hesaplamalarını göreceğiz ve başlamış olalım. Denge ifadesi ve hesaplaması. Ve hesaplamalar. Şimdi hatırlarsanız tepkime hızı konusunda hız sabiti vardı. Küçük k vardı. Bu küçük k'nın burada büyümüş hali var burada ve o da büyük K olarak ifade ederiz. Büyük K burada denge sabiti ifade eder. Denge sabiti. K'nın sağ alt tarafına maddenin hangi dengeye ait olduğunu ifade eden ufak birimler burada kullanılır. Şöyle ki mesela işte KC koyarsa bu konsantrasyon biriminden denge sabiti. Eğer burada KP yazarsa basınç biriminden denge sabiti. Daha ileri konularda görmüş olacağız. Eğer KA varsa asit denge sabiti, işte KB varsa baz denge sabiti, K su varsa suyun denge sabiti gibi gibi. Şöyle 5-10 tane burada denge sabiti vardır. Hepsinin ortak noktası şu: büyük K harfi olması. Büyük K harfi gördüğümüzde hepsi denge sabiti demektir ve hepsi sadece sıcaklıkla değişir. Sıcaklıkla değişir. Lütfen bakın dikkat. Sorularda denge sabitinin değişip değişmediği alakalı sorularda bakacağımız tek öncül sıcaklığın değişip değişmediği. Eğer sıcaklık değişmemişse oradaki madde değişimine kesinlikle hiçbir önemi yok. Sıcaklık sabitse denge sabiti her zaman sabittir deriz. Geçiyoruz bu kısmı. Şimdi denge sabiti hesaplamanın birkaç formülü vardır. Şöyle ki birincisi KC eşittir. Konsantrasyon biriminden denge sabiti KC eşittir. İleri hız sabiti bölü geri hız sabiti. Eğer soruda bize hız sabitlerini verilmişse bu formülü kullanacağız. İkinci olarak KC eşittir. Eğer soruda bize maddelerin derişimlerini vermişse o zaman da ürünlerin derişimi, köşeli parantez biliyorsunuz derişim molarite anlamına geliyor. Bölü girenlerin derişimi. Ürün derişimi bölü giren derişimi olarak alacağız. Ve burada katı ve sıvı alınmaz. Katı ve sıvı alınmaz. Gaz ve suda olanlar alınır. Eğer varsa maddenin bir kat sayısı, kat sayıda denklemde üst olarak kullanılır.
Katsayı üs olur. Üçüncü olarak KP, yani basınç biriminden denge sabiti. Bu sefer de yine ürün bölü giren ama farkı şu, bu sefer ürünlerin kısmi basıncı bölü girenlerin kısmi basıncı olarak alırız. Ve burada sadece gazlar alınır. Katı, sıvı ve suda burada alınmaz. Ve yine aynı şekilde olduğu gibi eğer varsa maddelerin katsayıları, katsayı burada da üs olarak yazılır. İki tane burada denge sabiti kullanacağız. Bir tanesi KC, bir tanesi burada KP. Ve son olarak da KC ile KP arasında bir bağıntımız var. O da şöyle ki KP eşittir denge sabiti KC çarpı RT üzeri delta N. Bu formül PV RT'den türetilmiştir. Oradan gelen bir formül. O yüzden bakın P burada başta olmak zorunda. Lütfen dikkat burada. KC zaten konsantrasyon denge sabiti. RT, R gaz sabiti, T mutlak sıcaklık yani Kelvin ifade ediyordu. Buradaki delta N ifadesi şudur. Ürünler eksi girenler ama gazların katsayıları. Gazların katsayısı olarak ifade ederiz. Bunları şöyle bir iki denklem üzerine beraberce bir yorumlamış olalım. Bir şu olsun denklemimiz. Denge tepkimesi 2NH3. Şimdi burada üçü de gaz halde, üçünü de burada alabiliriz. KC burada bir yazalım öncelikle. Sonra KP'sini burada yazalım. Sonra ikisinin arasındaki bağıntıyı yazalım. Delta'nı hesaplamış olalım. KC eşittir NH3'ün derişiminin karesi. Katsayısı 2 olduğu için bu 2 burada üs olarak almış olduk. Bölü N2'nin derişimi çarpı H2'nin derişiminin küpü. Katsayısı 3 olduğu için 3'ü üs olarak almış olduk. Aynı şekilde KP'ye geldiğimizde bu da şöyle farklı bir renk alalım karışmasın diye. KP eşittir NH3'ün kısmi basıncının karesi bölü sol taraftaki azotun kısmi basıncı çarpı hidrojen kısmi basıncının küpü olarak alırız. Ve delta N ifadesi. Delta N ürün eksi giren gazların katsayısıydı. Ürünlerde gaz katsayısı 2 ve giren katsayısı burada 4. 2 eksi 4 eşittir burada eksi 2 olarak bulmuş olacağız. Bunu alıp da bağıntıda yerine koyduğumuzda bakın şöyle bir durum karşısına çıkar. KP eşittir KC çarpı RT formülü üzeri eksi 2 olarak yazmış oluruz. Sorularda gerekli rakamlar verdiğinde alıp burada yerine yazarız ve artık sonuç neyse o da ortaya çıkmış olur.
Bir denklem daha alalım. İçinde katı ve sıvının olduğu bir ayrı denklemimiz daha olsun. Şöyle ki olsun. <coughs> X katısı diyelim. Artı Y suda. Şöyle Z gaz olsun. Şöyle denklemimiz olsun. KC yazdığımızda KC eşittir. Burada katı madde almayacağız. Katı madde burada almayacağız. Çünkü katı ve sıvı dengede yazılmıyordu. Ama gazlar ve suda olanlar yazılabiliyordu. Ondan dolayı Z'nin derişimi bölü Y'nin derişimi olarak alırız. KP eşittir. Basınç biriminde sadece gazı alınıyordu. Bu da katı ve suda olanı almayacağız. Sadece burada Z'nin kısım basıncı olarak PZ almış olacağız burada. Ve delta N. Delta N gazların katsayı farkı olduğundan dolayı denklemin sol tarafında gaz yok malumunuz burada. Ürün tarafı sadece burada kaç olacak burada? 1 olacaktır deriz. Denge sabitiyle alakalı denklemler bu kadar. Bununla alakalı şimdi birkaç tane hesaplama sorusu beraber çözmüş olalım. <clears throat> Birinci örneğimiz. Sabit sıcaklıkta 2 litrelik bir kapta bu denge tepkimesi oluşuyormuş ve kapta 1 mol azot, 0,4 mol hidrojen ve 0,8 mol amonyak gazları varmış. Buna göre denge sabiti kaçtır diye sormuş. Şimdi burada mol birimi vermiş ve hacim burada 2 olduğunu söylemiş. KC hesaplamak için bize lazım olan değer molaritedir. Ve burada ne yapıyoruz? Molarite formülünden bu maddelerin ayrı ayrı molaritelerini hesaplamış olmamız lazım. Molarite mol bölü hacim. Yani buradaki molleri hepsi ayrı ayrı biz iki hacimle bölmüş olacağız. Şöyle ki alıp yerine yazalım. N2 denklemi artı şurası 3H2 ve 2NH3. Azotun mol sayısı 1 moldu. 1 bölü 2 şurası 0.5 molar. Yazdık. Hidrojen mol sayısı 0.4'tü. 0.4 bölü 2 şurası 0.2 molar. Amonyak mol sayısı 0.8'di. 0.8 bölü 2 bu da 0.4 molar. Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra yapacağımız tek şey şu. Bunları alıp KC'de ürün bölü giren şeklinde yazmak olacaktır. Ve yazalım burada KC eşittir. KC eşittir. Ürün bölü giren. 0.4'ün karesi bölü 0.5 çarpı 0.2'nin küpü. Bu işlemi yaptığımızda sonucumuzu bulmuş olacağız. Şöyle ki işlemi yapalım beraberce.
<clears throat> Şöyle yapalım. Pratik olsun diye. Şurası 4 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi. Üslü hale getirmiş olalım. Şurası 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Şurası 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in şurası küpü olmuş oluyor. Ve işlemi yaptığımızda 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur şurası. Bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı burası da 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Sadeleştirme yaptığımızda şöyle bir sonuç ortaya çıkar burada. 16 ve 8 burada sadeleşir. Burada 2 olur. 2 bölü 5 şurası 0.4 gibi bir rakam ortaya çıkar. Alttaki 10 üzeri eksi 4 yukarı artı çıkmış olur. O da kaç olur? 10 üzeri 2 olarak çıkmış olur ve sonuçta kaç olur burada? 40 olmuş olur. Birinci örneğimiz bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Önce bir soruyu beraberce bir okuyalım. T santigrat derecede 0 litrelik kapalı bir kapta SO2, O2, SO3 dengesi varmış. Başlangıçta 2 mol SO2 ve 3 mol oksijenle tepkime başlatılıyor. Daha sonra dengeye ulaştığında kaptaki SO3 1 mol olduğu gözleniyor ve buna göre denge sabiti kaçtır diye sormuş oluyor. Şimdi bu rakamları alalım, dengede beraberce bir yorumlamış olalım. Şöyle ki 2SO2 artı oksijen 2SO3. 2 mol başlangıçta burada vardı. 3 mol başlangıçta burada vardı ve başlangıçta ürün maddesi henüz yoktu. Dengeye ulaştığı anda kaptaki SO3'ümüz 1 moldu. Şurada 1 mol yazalım. Eğer burada 1 mol oluşmuşsa 2'ye karşı 1 olduğu için bundan 0.5 mol harcamış olması lazım. Ve 2'ye karşı 2 olduğu için de burada 1 mol harcamış olması lazım. Ve son duruma geldiğimizde 2 mol vardı, 1 molu harcandı. Bunda 1 mol madde kaldı. 3 mol vardı, 0.5 mol harcandı. Bunda 2.5 mol madde kalmış oldu. Ve burada da 1 mol madde oluşmuş oldu. Arkadaşlar hacim burada 0,5 litre verdiğinden dolayı yine bakın alacağız burada molarite formülünden bunların tek tek molaritelerini hesaplamamız gerekiyor. Her bir maddenin ayrı ayrı mol sayısını hacme böldüğümüzde molariteyi bulmuş olacağız. Hacim kaç burada? 0,5. 1 bölü 0,5 şurası 2 molar olur. 2,5 bölü 0,5 şurası 5 molar olur. Ve 1 bölü 0,5 burası arkadaşlarım 2 molar olur. Ve alıp da denge sabiti yazdığımızda, KC olarak yazdığımızda KC eşittir.
Ürün bölü giren biliyorsunuz. Ürünler 2'nin karesi. Katsayı üst olarak alınır biliyorsunuz. Bölü. Giren tarafına geldik. Yine 2'nin karesini alacağım. 2'nin karesi. 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 1. 5. Şunlar sadeleşir ve şurada sonuç olarak 1 bölü 5 çıkar. Bu da 0.2 gibi bir değer etmiş olur. İkinci örneğimizde bu kadar. Hacmin özellikle farklı bir değer aldığı durumlarda hacim olarak hacmi molara da çevirmek gerektiğini lütfen unutmayınız. Önemli bir soru şekli. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Burada da basınç biriminden sormuş. KP'yi sormuş arkadaşlarım. KP kaçtır diye sormuş. Bu da farklı bir soru şekli. Beraberce bir yorumlayalım. Yine ABC denge tepkimesi verilmiş. Başlangıçta 3 mol A, 2 mol B varmış ve dengeye ulaştığında toplam bulunan 4 molun basıncı 8 atm'ymiş ve kısmi basınçlar türünden denge sabiti yani KP kaçtır diye sormuş. Şimdi bunu beraberce yorumlamış olalım. Önce bir denge tepkimemizi şuraya bir yazalım. A artı 3B'den şurası 2C yazdık. Başlangıçta 3 mol bundan var. 2 mol B maddesinden var ve henüz C maddesi oluşmamış. Dengeye geldiğinde toplam mol sayısı 4 mol oluyormuş. Şimdi ne kadar ayrışmış henüz bilmiyoruz. Şöyle alalım. Kat sayısı oranda 1'e karşı 3 ayrışacaktır ve 2 oranda burada madde oluşacaktır. Eğer bundan x ayrışırsa bundan 3x ayrışır ve bundan da 2x madde burada oluşmuş olur. Son duruma geldiğimizde şurası 3 eksi x olur. Burası 2 eksi 3x olur ve şurası da 2x olur. Tepkimenin sonunda maddelerin toplam mol sayısının 4 mol olduğunu bize soru söylemiş. O zaman ben şunları topladığımda hepsinin 4 mol olması gerekiyor burada. Toplayalım ve hepsini şöyle 4'e eşitlemiş olalım. 3 artı 2 5, eksi x eksi 3x artı 2x daha kaç olur burada? 5 eksi 2x eşittir kaç olacakmış burada? 4 olacakmış. Burada x'i buluyoruz. X eşittir burada 0.5 mol. Alıp yerine yazalım. 3 eksi 0.5 şurası 2,5 mol. 2 eksi 3x burası 0.5 mol eder. Bu da 2x 2 çarpı 0.5 şurası da 1 mol eder. Bakın toplamı ne oldu? Hepsi bakın 4 mol olmuş oldu. Şimdi soru diyor ki bunların diyor sahip olduğu toplam basınç 8 atm'ymiş diyor burada. Yapacağımız işlem burada şudur. Şu mol sayısını daha doğrusu şu 8 atm'yi mol başına bölüştürmektir.
Bu 8 ATM'yi kısmi basınç mantığına göre 8 ATM buradaki mollere göre dağıtmak gerekiyor burada. Şimdi toplam 4 mol 8 ATM yapıyorsa demek ki her bir molde 2 ATM düşüyordur. 4 mol 8 ATM ise mol başına 2 ATM düşüyor demek ki burada. O zaman eğer burası 2,5 molsa bunun basıncı 5 ATM olmalı. Eğer burası 0,5 molsa bunun basıncı 1 ATM olmalı. Eğer burası 1 molsa bunun basıncı şöyle 2 ATM olmalı. Mol başına 2 ATM düştüğünden dolayı, bak düştüğünden dolayı. Şimdi topluyoruz bakın 5 ATM, 1 ATM, 2 ATM toplam hakikaten 8 atmosfer olmuş oldu. Şimdi şu rakamları alacağız. Denge sabiti KP'den burada yerine yazmış olacağız. Ürünler bölü girenler. Yine tabii katsayısı burada hesaba katmak durumundayız. Ürün tarafı 2'nin karesi bölü giren tarafı 5 çarpı 1'in 3. kuvveti. Zaten bu bir şey etki etmez biliyorsunuz. 2'nin karesi 4 bölü 5. Bu da kaç olur? 0,8 gibi burada bir değer olmuş olur. Bu da KP türünden bu da bir denge hesaplama sorusuydu. Bu dersi son bir soru daha çözelim ve bu dersimizi bitirmiş olalım. O da şöyle ki. İkinci bölümün son örneği. KC KP bağıntısı burada kullanmış olacağız. Diyor ki bu denge tepkimesi ne diyor? 546 Kelvin'de denge sabiti KC bu kadarsa KP nedir diye bize soru sormuş. Önce bir delta'nı hesaplayalım burada. Delta neydi? Ürün eksi giren gazların katsayısıydı. 1 mol ürün oluşmuş, 2 mol giren var burada. 1 eksi 2 şurası eksi 1 olmuş oldu. Ve formül neydi? KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Rakamı yerine koyduğumuzda bunu bilmiyoruz zaten. KC 224 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı R 22.4 bölü 273. Bunu gazlar konusunda bunu hatırlamamız gerekiyor. Çarpı T şurada 546 Kelvin olarak vermiş. 546 ve üzeri eksi 1 olarak yazdık. Bu işlemi yapalım ve KP'mizi bulmuş oluruz. Şöyle sadeleşme yapalım şuradan. <clears throat> Şu sadeleştiğinden burada 2 kalır. Ve şu şu hale gelmiş olur. 22.4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu şekilde getirdim. Böyle. Şurası eksi 1 olduğu için şu kısım payda düşmüş olacaktır. Ve bu da kaç olur şurası? 22.4 çarpı 2 olacaktır. Şu şuraya sadeleşir. Ve sonuç olarak 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Ve bu da kaç çıkar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 gibi burada bir değer çıkmış olur. Denge tepkimeleri hesaplamaları bu derslik bu kadar yeterli. 3. bölümde görüşmek üzere.